Evet çocuklar, bugün de iki metinle karşınızdayım. Evet, metnimizin ilki kar metni. Evet, okumaya başlayalım. Ömür, karla, oyna. Ömür, Orkun'a, kar atma. Karla, oyna, ama, terleme. Tamam, anne, terlemem. Evet, bir daha okuyalım. Hecelemeden bu sefer. Kar. Ömür, karla oyna. Ömür, Orkun'a kar atma. Karla oyna ama terleme. Tamam anne, terlemem. Evet, görüyorsunuz Ömür. Ömür'le Orkun oynuyorlar. Evet, burada da karlar yağıyor lapa lapa çocuklar. Evet, şimdi ikinci metnimize geçiyoruz. Metnimizin adı Market. Evet, şimdi market metnimizi okuyoruz. Evet, market. Market. Eren markete yönel. Marketten roka, marul, erik al. Erikleri iri iri al. Ama kara renkli mantar alma. Hecelemeden okuyalım. Market. Eren markete yönel. Marketten roka, marul, erik al. Erikleri iri iri al. Ama kara renkli mantar alma. Evet, Eren'i görüyoruz burada çocuklar, değil mi? Market arabasını almış, markete gitmiş Eren. Evet, çok güzel metnimizi okuduk. Bir dahaki metin çalışmalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.